Bu bölümde belgenin ana unsurunu oluşturan metin alanının genel düzeni ve kurallarıyla arz, rica, ilgi, ek, bilgi ve gereği gibi ibarelerin kullanımına ilişkin bilgilendirme yapılacaktır. Metin alanı belge üzerinde muhatap veya ilgiyle imza arasındaki kısımda yer almaktadır. Resmi yazılarda esas unsuru teşkil eden ve muhatabın bilgilendirildiği kısım metindir. Metin alanının hazırlanmasında öncelikli olarak dikkat edilmesi gereken hususlar: açık, anlaşılabilir, kısa ve olabildiğince öz anlatım benimsenmeli, herkesçe bilinen Türkçe kelimeler tercih edilmeli, Türkçe dil bilgisi ve yazım kurallarına uygunluk sağlanmalı, sebep-sonuç ilişkisi oluşturulmalı, metin içinde şahsileştirilmiş anlatımdan kaçınılmalıdır. Bu sebeple kurumsal bir ifade sağlamak için genelleştirilmiş ifadeleri tercih etmeliyiz. Örneğin planlıyor yerine planlanmaktadır, planladık yerine planlanmıştır ve planlayacağız yerine planlanacaktır gibi.
İlgiyle metin başlangıcı arasında bir satır, ilgi yoksa belgenin muhatabıyla metin başlangıcı arasında iki satır boşluk bulunmalıdır. Metindeki kelime aralarında ve noktalama işaretlerinden sonra bir karakter boşluk bırakılmalıdır. Noktalama işaretleri kendinden önce gelen harfe bitişik yazılmalıdır. Paragrafa bir nokta yirmi beş santimetre içeriden başlanmalı ve metin iki yana hizalanmalıdır. Paragraflar arasında satır boşluğu bırakılmamalıdır. İhtiyaç duyulması halinde paragraflar harf veya rakamla sıralanabilir. Birden fazla sayfa tutan üst yazılarda sayı, tarih, konu, muhatap ve ilgi bilgilerine sadece ilk sayfada, imza, ek ve dağıtım bilgilerine sadece son sayfada yer verilmelidir. İletişim bilgisine ve belge doğrulama bilgilerine her sayfanın en alt kısmında yer verilmelidir. Zorunlu hallerde veya olağanüstü durumlarda hazırlanan ve birden fazla sayfadan oluşan belgeler doğrulama bilgilerine sahip olmadığı için her sayfanın en alt kısmında sadece iletişim bilgisine yer verilmelidir. Metin içinde geçen sayılar rakamla veya harfle yazılabilir. Gerekli görülmesi halinde sayılar rakamla yazıldıktan sonra parantez içinde harfle de gösterilebilir. dört ve dörtten çok haneli sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak yazılır ve araya nokta işareti konulmalı, sayılarda kesirler virgülle ayrılmalıdır. Metin içinde kısaltma kullanılacaksa ifadenin ilk kullanıldığı yerde açık biçimi, sonra parantez içinde kısaltılmış biçimi yazılmalıdır. Metin içinde yer alan alıntılar tırnak içinde veya italik ya da hem tırnak içerisinde hem de italik olarak yazılabilir. Muhatabı yabancı ülke veya uluslararası kuruluş olan resmi yazışmalarda yabancı dil kullanılabilmektedir.
Bu durumda belge varsa uluslararası yazışma usullerine göre oluşturulur. Metin içerisinde ilgi yazımına bakacak olursak, metnin ilk paragrafında ilgide yer alan belgeler hakkında kısa ve öz bilgi verilmelidir. Metin içerisindeki ilgi tekse ilgide kayıtlı yazı, ilgide birden fazlaysa ilgi A'da kayıtlı yazı, ilgi A ve B'de kayıtlı yazı, ilgi B, Ç, E'de kayıtlı yazı ifadeleriyle kullanılmalıdır. Örneğin, kurumumuza ilgi A'da kayıtlı yazıyla iletilen söz konusu yönetmelik taslağı hakkında görüş ve önerilerimiz ekte yer almaktadır ifadesi doğru bir kullanımdır. Metin içerisinde ek gösterimine bakacak olursak, metin içerisinde ekten bahsedilirken kısa ve öz bilgi verilmelidir. Metin içerisindeki ek tekse ekli liste, ekte yer alan birde belirtilen ek bir, iki ve üçte yer alan listelerde. Örneğin, ilgi B'de kayıtlı yazıyla kurumumuza iletilen söz konusu yönetmelik taslağı hakkında görüş ve önerilerimiz ekte yer almaktadır ifadesi doğru bir kullanımdır. Metin alanının son kısmında yer alan arz ve rica ibarelerinin kullanımından önce gereği ve bilgi ifadelerinin yazımı da en az bilgi ve eke yapılan atıfların yazımı kadar karıştırılabilmektedir. Yönetmeliğe ilişkin kılavuzda gereği ve bilgi ifadelerinin kullanımı detaylı şekilde anlatılmıştır. Bilgi verilen veya gereğinin yapılmasının talep edildiği ya da her ikisinin bir arada olduğu durumlarda bu ifadelerin kullanımlarına ilişkin örnek verecek olursak, alt idare veya birimle yapılan yazışmalarda bilgilerini ve gereğini rica ederim, bilgilerini rica ederim, gereğini rica ederim ifadelerinden uygun olanı seçilmelidir. Üst ve aynı düzeydeki idare veya birimle yapılan yazışmalarda gereğini bilgilerinize arz ederim, bilgilerini ve gereğini arz ederim, bilgilerinize arz ederim ifadelerinden uygun olanı seçilmelidir. Üst, aynı ve alt düzeydeki birden çok idare veya birimle yapılan dağıtımlı yazışmalarda bilgi verilen veya gereğinin yapılmasının talep edildiği ya da her ikisinin bir arada olduğu durumlarda bilgilerini ve gereğini arz ve rica ederim, gereğini arz ve rica ederim, bilgilerini arz ve rica ederim ifadelerinden uygun olanı seçilmelidir. Resmi yazışmalarda en çok merak edilen ve cevabı aranan hususlardan biri belgenin arz ve rica ibarelerinden hangisiyle bitirilmesi gerektiğidir. Yönetmeliğe göre hiyerarşi yönünden alt makamlarla yapılan yazışmalar rica ederim, üst ve aynı düzeydeki makamlarla yapılan yazışmalar arz ederim ibaresiyle bitirilir. Üst, aynı düzey ve alt makamlarla birlikte dağıtımlı olarak yapılan yazışmalar arz ve rica ederim veya arz rica ederim ibaresiyle bitirilir. Belge, imza yetkisini devreden makam adına küçük a ve sonuna nokta kısaltmasıyla imzalandığında, yetkiyi devreden makamın hiyerarşik durumuna göre arz ve veya rica ibarelerinden uygun olanıyla bitirilir. İdarelerin kamu niteliği olmayan tüzel kişiliklerle yaptıkları yazışmalar rica ederim ibaresiyle bitirilir. İdare içerisinde hiyerarşi yönünden aynı düzeyde yer alan birimler arasında yapılan yazışmalar arz ederimle bitirilir.
Muhatap kısmında ikinci satırda parantez içerisinde birim veya idare ismi belirtilen yazışmalar birinci satırda yer alan muhatap idare dikkate alınarak arz veya rica ibarelerinden uygun olanıyla bitirilir. Resmi yazışmaların metin sonunda kullanılan arz ve rica ibarelerinin belirtilmesinde mevzuatla veya farklı hususlarca net olarak hiyerarşi yönünden ast-üst ilişkisinin tanımlanmadığı durumlarda metin sonunun arz ederim ifadesiyle bitirilmesi uygun olacaktır. Böylelikle söz konusu ifade resmi yazıyı içeriğinin önüne geçmeyecek iş ve işlemlerin hızlıca yürütülmesini sağlamış olacaktır. Rica ederim ibaresinin kullanımına hassasiyet gösterilmelidir. Bu bölümde anlatılanlar hakkındaki detaylı bilgiye, resmi yazışmalarda uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmeliğe ilişkin kılavuzdan ulaşabilirsiniz.